Bu arada ben bir şey söylemek istiyorum ya. Yani sevmek, değer vermek demişken yani biliyor musunuz insanın hayatında yediği en büyük kazıklar en yakınından gelirmiş.
Biliyoruz, biliyoruz.
Tabii biliyoruz.
Evet, sonra zaten her şey bir anda değişiyor. Yani tepe taklak oluyorsun, dağılıyorsun, dengeler bir anda şaşıyor. Yani patron, bunu en iyi sen bilirsin. Yani bir röportaj için restorana gittin, biri videonu çekti ve yayınladı. Yani neredeyse kariyerin, itibarın, her şeyini kaybediyordun. Yani hepimiz aslında bayağı ucuz atlattık, değil mi?
Evet Rüzgar. Çok talihsiz bir olaydı. Yani hayatta umutsuzluğa kapıldığım nadir anlardan biriydi.
Rüzgar'cığım, tatlından çok az yediğini görüntülüyorum.
Efendim?
İstersen biraz daha ye. Niye yemiyorsun? Niye devam etmiyorsun tatlına?
Yerim, gece uzun, gece uzun. Ya patron bir şey diyeceğim. Sahi bu davranışı sergileyen, bu iğrenç davranışı sergileyen karaktersiz insan yakalanmadı mı hala? Yani biz bilmiyor muyuz bunu kim yaptı, yapmadı? Hı?
Araştırıyoruz Rüzgar. Er ya da geç bulacağız o karaktersiz.
Elbet çıkacak.
Tabii.
Evet, ahlaksız. Evet.
Çekecek cezasını.
Tabii.
Çekecek. Ya bu dünyada çekecek, çekmedi diyelim. Ahirette zaten çekecek. Onu var ya onun.
Tabii. Çeker.
Abi aklım almıyor yani, bir de şirkete girip yani böyle bir şey yapabilmek, ne bileyim. Hani deli cesareti mi desem yoksa böyle cahil cesareti mi desem bilmiyorum yani.
Demeyelim hiçbir şey. Tatlımızı yiyelim. Hadi.
Tamam, tamam. Ya ben böyle söylemek istedim, aklıma geldi. Kusura bakmayın, tadınızı kaçırmak istemedim.
İyi yaptın.
Evet, kaçırma tadımızı. Ada. Sen burayı alsan da biz Rüzgar'la biraz yalnız mı kalsak?
Ne oluyor yine alarm veriyorsun? Ne?
Ben bu tatlıyı neysiz yemem.
Bir şey eksik burada.
Ben bu tatlıyı neysiz yemem. Hadi bulalım.
Ha, bana soruyorsun. Neysiz yemezsin sen bu tatlıyı Ada?
Ben bu tatlıyı çikolatalı dondurmasız yemem.
Tabii. Çikolatalı dondurmayla yenir zaten.
Aa, puding, çikolatalı puding, çikolatalı dondurma ile yenir.
Puding.
Siz iki kafadar pudingi dondurmayla mı yiyorsunuz?
Evet.
Evet.
Hadi kalkın biz bir koşu dondurma alalım gelelim hadi.
Şimdi mi gideceğiz?
Şimdi olacak.
Neden şimdi?
Hadi oğlum.
Tatlımı yiyorum.
Hayır.
<laughs> Tamam.
Hadi hadi hoppa yallah.
Durduk yere neden video lafını açıyorsun Bora'nın önünde?
Hı. Harika. Tuğçe'cim biraz sakin ol. Yani relax. Ben yani sonuçta gidip Bora'ya Tuğçe Burhan diye bir adama para verdi, senin videonu çektirdi, bunu kesip biçip internete koydu diye bir şey demedim. İstediğimi verdiğin sürece de diyeceğimi sanmıyorum.
Sana daha kaç kere söyleyeceğim beyninin algılaması için acaba? Grafik bölümünün başına geçmek için pozisyonun boş olması lazım ya hani.
Hı. Tamam o zaman okey. Ben gidiyorum. Sen bilirsin.
Hayır tamam bir saniye dur.
Durdum. Durdum.
Evet.
Peki. Şöyle yapalım. 300 bin yeter mi?
Yetmez.
350.
Yani bir şeylerin değişmesini istiyorsan kesenin ağzını biraz daha açman lazım diye düşünüyorum ben. Hı?
500 mü istiyorsun? Oldu mu? Anlaştık mı?
Zzz. Ne sandın sen? Ha? Bayram değil, seyran değil, kurban bayramı falan mı? Ne sandın yani? Neyin pazarlığını yapıyorsun benimle? Neyin pazarlığını yapıyorsun?
Rüzgar!
Efendim?
Bak beni deli etme. Bak gerçekten ne bulduysam senin kafana fırlatacağım şimdi. Seni öldüreceğim seni!
Ne yapıyorsun?
Aha, Tuğçe Hanım'ın sesi bu Bora Bey.
Tuğçe!
Rüzgarı öldürüyor, rüzgarı öldürüyor.
Dedim ben sana Ada, dedim ben sana.
Gitti. Gitti, gitti, gitti.
Allah kahretsin. Yürü hadi yürü.
Aa, benim ayıcığım. Allah kahretmesin, bunu atmış sokaklara.
Evet.
Dur, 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 dur!
Sen görürsün. Bu evde ne varsa senin kafanda kıracağım.
Oha, oha! Hayır, hayır, saçmalama.
Benim ben her şeysam.
İmdat!
Ay salyangozum.
Dur, dur. İyi misin lan?
İyiyim, iyiyim.
Tamam biz çıkalım.
Hadi.
Hadi, hadi yürü. Yürü lan yürü. Hadi biz gidelim yürü, yürü.
Sana geri dön.
Ne konuşuyorsun lan hala? Bana niye atıyorsun? Sakin ol. Senin yapacağın işi Adacığım. Bak şimdi şöyle yapıyoruz. Siz konuşuyorsunuz, sakinleşiyorsunuz. O dondurmayı dolaba koyuyorsunuz. Bir ihtiyacınız olursa beni arıyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı? Şu yastığı da alın şunu.
Aa,
Sakinleşin, sakin olun. Ben sakinim, tamam? Hadi.
Tuğçe Hanım. Allah'ım Tuğçe Hanım ne oluyor? Tuğçe Hanım yani sizi 2 dakika yalnız bırakmaya gelmiyor. Ne yapıyorsunuz siz böyle?
Bak görüyor musun? Ellerim titriyor. Bak beni delirtti çünkü delirtti.
Gördüm, gördüm. Evet gördüm. Ama biz boksa niye gittik? Tuğçe Hanım biz boksa niye gittik? Sinirimizi, stresimizi atmak için gitmedik mi? Ne yaptınız siz şimdi? Zaten orada ağzını burnunu kırdınız çocuğu. Niye tekrara düşüyorsunuz sevdiceğinize? Niye şiddet uyguluyorsunuz hala? Bu yemeğin amacı neydi? Ona kıymetli, değerli olduğunu göstermek, öyle hissettirmek değil miydi? Ne yaptınız siz şimdi? Hı?
Kendimi kaybetmişim bir an. Bir kendini kaybediş gerçekleşti.
Gördüm onu, gördüm evet.
Ama ben onun derdini biliyorum.
Bir de ben anlasam.
Ne? Ne dedin?
Ha? Ne? Derdi neymiş derdi?
Statü.
Statü mü?
Statü. Tek derdi statü herifin.
Ne demek o ya?
Fena halde kompleks yaptı aramızdaki bu uçurumu. Neymiş efendim bu bununla ilgili çok kötü hissediyormuş. Ondan sonra ben onun patronuymuşum. İşte bu bizim ilişkimize yansıyormuş falan filan. Herhalde ben onun patronuyum. Ezik ezik laflar ya.
Ay çakal.
Bu yüzden ayrıldı zaten benden. Bütün sebebi bu ama ben ne yapabilirim? Ben ne yapabilirim? Gidip Bora'ya Rüzgar'ı grafiğin başına geçir bile dedim. Yok, adam seviyor Alp'i, ben memnunum diyor. Hayır, ne yapayım yani? İlla Alp'in ben ayağını mı kaydırayım? Alp'in ayağını kaydırayım. Evet ya, benim başka çarem kalmadı. Ben Alp'in ayağını kaydıracağım.
Tuğçe Hanım günah, günah insanların ekmeğiyle oynanmaz. Ama ve lakin Alp'e şu ankinden çok daha iyi bir imkan sağlayabilirsiniz.
Yok, o iş bir yere varmaz.
Nereden biliyorsunuz?
Şimdi benim bir arkadaşımın insan kaynakları danışmanlığı şirketi var. Oradan teklif gitmiş Alp'e. Ben onu arkadaşımdan öğrendim. Kabul etmemiş. Başka bir şirketle çalışıyormuş çünkü. O şirkette Alp için böyle bir iki teklifle ilgili görüşüyorlarmış. Ama kim bilir ne zaman belli olacak o tekliflerin sonucu. Yani bizim bu kadar zamanımız yok.
Demek ki Alp başka işler kovalıyor. Anladım. Şöyle yapabiliriz Tuğçe Hanım. Eğer hangi şirketten teklif aldığını öğrenirsek siz ona güzel bir referans mektubu yazarsınız. Hayallerini gerçekleştirmesine yardımcı olabilirsiniz.
Yani ben toparlayacak olursam dileklerine giden yolda Alp'i boost ederiz.
Heh. Boost?
Boost. İttiririz arkadan bir destek.
Boost ederiz.
Evet.
Tabii en iyi boost'u siz edersiniz zaten.
Evet.
Tabii. O zaman gidelim boost edelim. Hazır mısın girl'üm power'ım?
Hem de nasıl?
Girl power!
Kim var orada?
Tuğçe Hanım ya niye bağırıyorsunuz siz ya?
Gaza geldim.
Bunu öğreteceğim size.
Tamam.
Alışacaksınız siz. Hadi kaç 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 kaç. Geldi geldi geldi. Koş koş koş. Ay!
Kim var orada? Ada Hanım.
Ah hırsız var, hırsız var. Hırsız var, çantamı alıp kaçtı. Gitti gitti, içinde paralarım vardı, cüzdanım vardı, her şeyim vardı.
Hani nerede?
Emekli maaşım vardı, babaannemin emekli maaşı vardı. Üç aylıkları vardı. Gittiler.
Ne tarafa gitti?
Bu tarafa gittiler.
Tamam, merak etmeyin, yardımcı olacağım.
Tamam hadi bul onu. Hadi bul gel onu, hadi bul. Git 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 git.
Koş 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 koş.
Alarm yok değil mi? Eminsiniz?
Ya yok dedim ya sana.
Soktum ha.
Sok çevir tamam eminim. Heh. Ne oldu, oldu mu?
Tuğçe Hanım hani alarm yoktu? Yani insan orta olduğu şirketlerin alarm olup olmadığını bilmiyor musunuz Tuğçe Hanım? Bunun içinde ne yapacağız biz?
Ay yoktu, yoktu.
Şifre, şifre, şifre. Şifreye girin.
Neydi bu Bora'nın doğum tarihi? Kim var orada?
Tuğçe Hanım.
Evet.
Siz miydiniz? Görmedim geldiniz.
Görmezsin tabii. Görmezsin tabii yerinde durmazsan. Ben kendi şirketime anahtarım olmasa giremeyeceğim. Bu ne rezalet ya? Neredesin sen?
Özür dilerim efendim. Arda Hanım'ın çantası...
Neyse tamam neyse ne. Ben bir dosya alıp çıkacağım. Teşekkürler.
Tabii efendim.
Oha! Tuğçe Hanım yani tüylerim tiken tiken oldu. Pes! Adamı alacak da az kalsın siz fenasınız.
Bende de bazen bir fenalık oluyor.
Az değil siz bir adatözünlük sezdim.
Tamam hadi bitirelim şu işi. Hadi yürü.
Ama bilgisayar da açık. Açık bırakmış.
Yani ne bulacağız ki biz şimdi burada? Ne arıyoruz?
Ne arıyoruz? Alp'in reddedemeyeceği bir teklif arıyoruz.
Tamam şu maillerine bir bakalım. Oyuncumuz olur musun? Bak bak oyunculuğa da başvurmuş o arada.
O ne be?
Neyse geç geç biraz aşağı in.
Oyun, tiyatro, prova.
Aa, dur bakayım. Şu ne?
Ne?
Convert Graphics. Ben tanıyorum bunları. Bir gir bakayım şu maile. Refusal of an entry clearance. I therefore refuse your application.
Ne? Benim İngilizcem yok, ben anlamıyorum.
Tamam tamam kalk seni şirket kontenjanından kursa götüreceğim. Tamam İngilizceni geliştireceğiz.
Gerçekten mi?
Evet hadi sözüm olsun sana.
Tamam.
Da
Ne bu, ne bu, ne bu?
burada diyor ki Alp bunlara başvurmuş red yemiş.
Ha. Ve?
Ve yarın Alp'e bir telefon gelecek. Ve hayallerinin şirketine girecek ve Kanada'ya uçacak. Çünkü benim babişkom senelerdir bu şirkette çalışır Convert Graphics'le. Aradığımızı bulduk.
Tuğçe Hanım sonunda bir işe yaradınız.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.